Gençliğin sahipsiz bıraktığı memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır.
Akif Bey.
Peki ne yapalım? Bugün Bulgar kapıya dayanmış. Edirne düşmüş. Bazıları sulh edelim. Duvara bir sıva vuralım da duvar ayakta kalsın diyor. Efendiler, gençler, bu duvar yıkılıyor, yıkılıyor. Sen duvara sıva çaresi düşünürsen o duvar çöktüğünde altında kalırsın. Hadi yurdunu Allah'a bırak, çık yola. Çık ki vatan kurtula.
İki masum insanı öldüren bir teröristti.
YANİKİAN.
Tabii dizileri bugün TRT 1'de.